Evet, çocuk sıfır üç yaş aralığındaki aile ile birlikte, yani sizlerin de merkezi olduğunuz bir eğitim sürecinden, bir destek hizmet sürecinden sonra oturup sizin yine düşünmeniz gereken bir aşama başlıyor. O da çocuğun hangi ya da çocuğunuz hangi eğitim ortamında eğitimde devam, hayatına devam edecek. Eğitim zaten biliyoruz çocuğun gelişme alanında ve gelişimde çok önemli bir boyut. Erken eğitim de önemli. Dolayısıyla eğer böyle bir karar vereceksiniz mümkün olduğunca erkenden verilmiş olmanız lazım. Çünkü akranlarla etkileşimi sağlamanız gerekiyor. Peki bu akranlar kimler olacak? Bu da eğitim ortamıyla dolayısıyla doğrudan e, ilgili. Karşımıza temel olarak iki seçenek çıkıyor. Ayrıştırılmış eğitim dediğimiz özel eğitim okulları ki maalesef ülkemizde e, çok az gündüzlü eğitim okulu var. Yani şu demek bu da, eğer çocuğum sabah e, okuluna gidiyor ve evine geri dönüyorsa akşam dersleri bittiğinde buna gündüzlü okul diyoruz. Bir de yatılı okul dediğimiz ve daha yaygın olan bir durum var. İşitme yetersizliği ya da işitme kaybı olan çocuklar için. Bu da çocuğunuzu bir okula yollamanız ve burada çocuğun yatılı olarak kalması söz konusu. Buradaki çocukların hepsi işitme kaybına sahip oluyor. Çünkü ayrıştırılmış okul ve öğretmenleri de e, alana yetişmiş, yani işitme engelliler öğretmeni oluyor çoğunlukla baktığımızda. Böyle bir ayrıştırılmış ortama yollama imkanınız var. Olasılığınız ya da diyelim. Ya da böyle bir olasılık ya da şans mı nitelendir olarak nitelendirmek bazen yanlış olabilir. Çünkü ayrıştırıyorsunuz toplumda ama amacımız ne bizim çocuklara eğitim verirken? Topluma tam katılımlarını sağlamak. Ve eleştirileri bu noktada e, çoğunlukla başlıyor. Deniyor ki özel eğitim okullarında ya da ayrıştırılmış okullarda çocuğa bir sınırlı eğitim olanağı sunuyoruz. Ve sınırlı eğitim olanağın da yine alana yetişmiş uzmanlar yine sınırlı bilgilerle ya da bir takım sınırlıyorlar çocuğun çevresini ve e, bu şekilde eğitimini devam etmesini ne de, sebe- e, sağlıyorlar. Tabii insan hakları, işte eşitlik, e, toplumun geleceği, toplumdaki gelecekteki yetişkinleri olarak ayrıştırılmış okulda ne kadar topluma uyum becerilerini edinebilir gibi sorular bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de soruluyor. Ve seksenli yıllardan itibaren ikinci seçenek olan kaynaştırma okulları ya da kaynaşma eğitimine yönlendirebiliyor insanlar çocuklarını. Şu an yasalarla e, sistematik hale getirilmiş. E, ve mevcut yasalarda önceliğin kaynaşmada olduğu, yani kaynaşma eşittir şudur.
Çocuğunuzun, işitme kaybı olan çocuğun e, işiten akranlarıyla aynı eğitim ortamında eğitim alması anlamına geliyor. Ve böyle bir ortama da yerleştirebilirsiniz tabii, yerleşmesini sağlayabilirsiniz çocuğun. Tabii kim, hangi kurum bunu yönlendirme ve yerleşmeyi yapıyor? O da biliyorsunuz Rehberlik Araştırma Merkezi her ilde, neredeyse çoğu ilçede var artık. Ve burada değerlendirme sürecinin sonra çocuğun ortamına karar vermek gerekiyor. Bu da yine birinci soru, sorumlu sizsiniz çünkü size soruluyor. Diyor ki çocuğunuzu nereye yerleştireceksiniz? İstediğiniz yere yerleştirilmezse yine itiraz etme hakkınız var ve eninde sonunda siz ne istiyorsanız oraya yollanacaktır ve yerleştirilecektir çocuk. Eğitimine devam edecektir. Ve arada bir seçeneğimiz daha var. O da e, özel eğitim alt sınıfları dediğimiz, özel eğitim sınıfları dediğimiz bir takım uygulamaları da görüyoruz. Bunlar da genel eğitim okullarında bir sınıfın işitme engellilerden oluşturulması. Diyelim ki üçüncü sınıf var, bir de alt sınıf dediğimiz işitme engelli çocukların olduğu benzer özellikte. Belki okulla aynı programı uygulayan bir sınıftan bahsedebiliriz. Buradaki öğretmenin alana yetişmiş işitme engelli öğretmen olabilir. Bu da bir seçenek. Yani çocuğunuz yine normal gelişim gösteren çocukların gittiği, akranlarının gittiği okula gidiyor. Burada ama ayrı bir sınıfı var. Seçenekler olarak baktığımızda burada da bir takım işte resim dersi, müzik dersi gibi dil gelişimini gerektirmeyen ya da diğer akranlarla akademik başa bir takım çalışmalar yapılmayan, diğer akranlarla daha iyi etkileşimini sağlayan bir takım düzenlemeler yapılabiliyor. Buna da yarı zamanlı kaynaşma diyoruz. Bir de üç yaşından sonra ülkemizde çok yaygınlaştı. Diğer yetersizlik gruplarında var. Tersine kaynaşma uygulaması da var. Yani siz çocuğunuzu ayrı bir özel eğitim okuluna yollayabilirsiniz. Burada bir ana sınıfı vardır. Bu ana sınıfına işitme engelli çocuğunuza benzer çocuklarla birlikte dışarıdan alacakları kurumun işiten akranları da dahil olabiliyor. Diyelim ki işte otuz kişilik bir sınıf, on beşi işitme yetersizliğine sahip, on beşte işiten çocuk. Dolayısıyla bunların bir arada özel eğitim ortamı içerisinde, özel eğitim okulunda bunun yapılması söz konusu. Onların bir arada eğitilmesi söz konusu. Buna da biz tersine kaynaşma diyoruz. Ve bu tür uygulamalar, dolayısıyla düzenlemeler ülkemizde dediğim gibi yasal boyutta garanti altına alınmış ve belirli hükümlerle ve devletin sağladığı bir takım haklarla ve çocukların alacağı haklarla ve sizlerin böyle bir sürecin yürütüldüğünü belirtmek gerekir. Ne, ne olursa olsun sizler anne babalar olarak süreci izlemek, ekip olarak çalışmaya devam etmek, iletişim kurmak. Çünkü okulda sekiz saat zaman geçiriyorsa geri kalan zamanı yirmi dört saatin sizinle birlikte geçiriyor çocuk. Ve eve geldiğinde ne yapmanız gerektiği, nasıl davranmanız gerektiği ve dil gelişimine nasıl katkı getirebileceğiniz konusu yine sizle görüşmelerde ya da sizin alacağınız yönlendirmelerde konuşulması gereken başlıklar olarak karşımıza çıkıyor.